Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Netflix'in popüler yapımlarından biri olan Into the Night dizisini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu videoda, dizinin temasını, olay örgüsünü ve karakterlerinin hikayesini başından sonuna kadar ele alacağız. Eğer diziyi henüz izlemediyseniz ve spoiler almak istemiyorsanız, bu videoyu daha sonra izlemek üzere kaydedebilirsiniz. Hadi başlayalım. Into the Night, 2020 yılında Netflix'te yayımlanmaya başlayan, Belçika yapımı bir bilim kurgu ve gerilim dizisi. Jason George'un yarattığı bu dizi, bir grup insanın hayatta kalma mücadelesini anlatırken, insan doğasının en karanlık ve en güçlü yanlarını gözler önüne seriyor. Hikaye, güneş ışığının ölümcül hale geldiği bir dünyada geçiyor ve başlıca teması hayatta kalmak, dayanışma ve insanlık sınavıdır. Dizinin hikayesi, Brüksel'den Moskova'ya doğru hareket eden bir gece uçuşunda başlıyor. Çeşitli geçmişlere sahip bir grup yolcu, sıradan bir yolculuk yaptıklarını düşünürken, olaylar hızla kontrolden çıkıyor. Asker kökenli bir adam olan Terenzio, silahıyla uçağı kaçırıyor ve pilotları güneşten kaçmaları gerektiği konusunda uyarıyor. İlk başta bu durum bir delilik gibi görünse de, Terenzio'nun söylediği şeyin gerçek olduğu kısa sürede anlaşılıyor. Güneş ışığı artık ölümcül bir güce dönüşmüş durumda ve gün doğduğu her yerde tüm yaşam yok oluyor. Uçakta bulunan yolcular, bu yeni gerçeklikle yüzleşmek zorunda kalıyor. Hayatta kalmak için tek şansları, sürekli olarak batıya doğru uçarak geceyi takip etmek. Ancak bu, düşündüklerinden çok daha zorlu bir görev haline geliyor. Hem yakıt ikmali yapmak için mola vermeleri gereken yerlerdeki tehlikelerle başa çıkmaları gerekiyor, hem de kendi aralarındaki gerilim ve çatışmalarla mücadele ediyorlar. Dizinin ilerleyen bölümlerinde, uçaktaki her bir yolcunun geçmişine dair detaylar ortaya çıkıyor. Bu, karakterlerin davranışlarını ve kararlarını daha iyi anlamamızı sağlıyor. Örneğin, uçağın pilotu Matthew, liderlik etmeye çalışırken sürekli baskı altında. Kabin görevlisi Sylvia ise, sakin kalmaya çalışarak grubu bir arada tutmaya çalışıyor. Terenzio ise başlangıçta bir tehdit gibi görünse de, aslında grubun hayatta kalmasını sağlayan en önemli figürlerden biri haline geliyor. Dizi boyunca ekip, yakıt ikmali yapmak için farklı havaalanlarına iniş yapıyor ve her durak, yeni bir tehlikeyi beraberinde getiriyor. Bazen karşılaştıkları insanlar onlara yardım etmeye çalışıyor, bazen de kaynaklarını çalmak ya da uçağı ele geçirmek istiyor. Bu durum, hayatta kalma mücadelesini daha da zorlaştırıyor. Ayrıca, uçaktaki yolcuların birbirlerine olan güvenleri zamanla tükeniyor. Grubun içinde hem kişisel çekişmeler hem de güç mücadeleleri baş gösteriyor. İlerleyen bölümlerde, güneşin neden ölümcül hale geldiğine dair daha fazla bilgi edinmeye başlıyoruz. Bunun sebebinin insan kaynaklı bir çevresel felaket mi yoksa doğanın kendisi mi olduğu sorusu dizinin temel gizemlerinden biri. Karakterler bir yandan bu sorunun cevabını ararken, bir yandan da yaşanan felakete karşı çözüm bulmaya çalışıyorlar. Sezon finaline doğru, ekip daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalıyor.
Yakıtları tükenmek üzere ve artık batıya doğru uçmaya devam etmek yeterli olmayabilir. Bu noktada, hayatta kalmak için yer altında korunaklı bir sığınak bulmaları gerektiğini öğreniyorlar. Ancak bu sığınaklara ulaşmak, sadece güneşten değil, diğer insanlardan da kaçmayı gerektiriyor. İnsanların çaresizce kaynak arayışı, dünyayı kaotik bir hale getirmiş durumda. Dizinin ikinci sezonunda, grup nihayet sığınağa ulaşıyor. Ancak burada da zorluklar bitmiyor. Sığınakta bulunan bilim insanları, güneşin bu değişimini anlamaya ve bir çözüm bulmaya çalışıyor. Bu sırada ekip, dış dünyadaki diğer hayatta kalanlarla iletişim kurmaya çalışırken, sığınak içinde de yeni çatışmalar yaşanıyor. İnsanoğlunun hayatta kalma mücadelesinin yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik bir sınav olduğu bu noktada daha belirgin hale geliyor. Ek bilgi olarak Kıvanç Tatlıtuğ'un yer aldığı Yakamoz S245 dizisiyle Into the Night dizisi bazı bölümlerde kesişiyor. Ünlü oyuncuyu bu dizide görebilirsiniz. Sonuç olarak, Into the Night, sadece bilim kurgu ve gerilim unsurlarıyla değil, aynı zamanda derin karakter analizleri ve etkileyici hikayesiyle izleyiciyi kendisine bağlıyor. İnsan doğasının dayanıklılığı, liderlik, fedakarlık ve işbirliği gibi evrensel temalar, dizinin en güçlü yönlerinden biri. Eğer hala bu diziyi izlemediyseniz, mutlaka şans vermelisiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz, destek olmak için kanala abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.